Aşağıda özdeş iki silindirin içerisinde bulunan su miktarları verilmiştir. üç A iki basamaklı bir sayı ve kırk beş ile üç A aralarında asaldır. Silindirin içine üçer litre su ilave edildiğinde silindirde bulunan su miktarlarının litre cinsinden sayısal değerleri yine aralarında asal sayı olmaktadır. Buna göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi bakalım. kırk beş ve üç A aralarında asalsak, e, aralarında asal sorularında e, direkt asal çarpanlarını bulalım. üç ve beş, yani üç A sayısı üçe ve beşe bölünmemesi gerekiyor. O yüzden A yerine neler yazabiliriz onlara bakalım. E, A yerine, şimdi kırk beşi buraya yazayım çünkü aralarında asallığına bakacağız. E, üçe veya beşe bölünmemesi için otuz bir yazarız. Daha sonra otuz iki yazabiliriz. Daha sonra e, buna ne yazabiliriz? otuz üç yazamayız. otuz dört yazarız. Başka otuz altı yazarız. otuz yedi yazarız. otuz sekiz yazarız. otuz dokuz yazamayız. üçe bölünür. Zaten kırkta yazamıyoruz. otuzlu bir sayı yazmamız gerekiyordu. Şimdi bunları üç eklersek burası kırk sekiz olur. Burası otuz üç. otuz, bu olmuyor o zaman çünkü üçe bölünüyor. Diğerine üç eklersek otuz beş. Aralarında asal olur. Bu olur. Daha sonra otuz dörde üç eklersek otuz yedi. kırk sekiz de aralarında asaldır. kırk sekiz sadece ikiye üçe bölünür. otuz altıya baktığımız zaman üç eklersek otuz dokuz üçe bölünür. Bu da olmaz. otuz yediye üç eklersek kırk olur. ikiye bölünür. Bu da olmaz. otuz sekize üç eklersek kırk birdir asal sayı, bu da olacak. Yani sonuç cevabı Bursa oluyor. Aşağıda verilen birinci yazıcıda üç A tane kağıt, ikinci yazıcıda B sekiz tane kağıt bulunmaktadır. üç A ve B sekiz iki basamaklı sayılardır. üç ile A, B ile sekiz ve üç A ile B sekiz sayısı aralarında asaldır. üç A ile B sekiz sayılarının toplamı asal bir sayı olduğuna göre üç A artı B sekiz toplamının en küçük değeri kaçtır? Toplamın en küçük değerini sorduğu için B'ye minimum sayı vermemiz lazım ve sekiz aralarında asal olacak. Yani B'ye bir verelim. on sekiz onlar basamağına en küçüğü verdik. on sekiz hangi asal sayılara bölünür? ikiye üçe. Şimdi üç yerine üç A'da A yerine bir verdiğimiz zaman otuz bir olacak. otuz bir ile on sekiz toplarsak kırk dokuz ama kırk dokuz asal sayı değil. Toplamı yine asal sayı olsun demiş burada. O yüzden üçe bölünemeyen bir sayı vermemiz gerekiyor. üç ile A aralarında asaldı. iki veremeyiz çünkü bu ikisi de aralarında asal olacak. on sekiz ikiye bölünüyor. üç versek olmaz. dört versek zaten çift. beş verirsek otuz beş ve on sekiz aralarında asal, üç ile beş aralarında asal, bir ile sekiz aralarında asal koşul sağlamış oldu. otuz beş ile on sekizi toplarsak cevap elli üç oluyor.
Yanda üstü açık kartondan yapılmış bir küpün açınımı verilmiştir. Küpün dış yüzeyi yeşile, iç yüzü maviye boyanmıştır. Küpün yeşil yüzlerinden her birine iki, elli yedi, altmış beş, seksen yedi ve doksan bir sayılarından biri yazıldıktan sonra küp kapalı konuma getirilecektir. Ortak kenarı olan karelere yazılı herhangi iki sayı aralarında asal olduğuna göre küpün karşılıklı yüzlerinde yazan, e, yüzlerinde yazılı olan iki sayının toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi bakalım. Aralarında asallık için asal çarpanlarına bakalım. ikinin sadece iki zaten. elli yedi ne olacak? Ee, üç, on dokuz, altmış beş, beş, on üç, seksen yedi, üç, yirmi dokuz, doksan bir, yedi, on üç olacak. Şimdi ikiyi ortaya yazacağız. iki hepsiyle aralarında asal. Daha sonra doksan biri buraya yazarsak yedi on üçtü. yedi on üç olan altmış beş, bunu karşısına yazmamız gerekir. Daha sonra elli yedi ve seksen yediyi de buraya yazacağız. Şimdi toplayalım. elli yedi ile seksen yediyi toplarsak yüz e, kaç yapacak? yüz kırk dört yaptı. Olmaz. E, daha sonra diğerine bakalım. altmış beş ile doksan biri toplarsak yüz elli altı olacak. Doğru seçenek Ceyhan oluyor. Yusuf yanda verilen bilgisayarında dört haneli bir giriş şifresi oluşturacaktır. Yusuf oluşturacağı dört haneli şifrenin soldan sağa doğru ilk ikisini ve son ikisini iki basamaklı birer doğal sayı olarak kabul edecek ve bu iki basamaklı iki doğal sayı aralarında asal olacak şekilde şifre oluşturacaktır. İlk iki haneye yazdığı iki basamaklı sayının farklı asal çarpanlarının toplamını soldan sağa doğru son iki haneye yazacaktır. Yusuf en solda bulunan haneye dört rakamını yazdığına göre soldan sağa doğru üçüncü haneye hangi rakamı yazmış olabilir? Şimdi yazalım en sola dört ve bu ikisi aralarında asal olacakmış. Şu ikisi aralarında asal olacak. kırklı bir sayı yazacağız. kırk yazsak e, kırkı bölen iki ve beş var. Toplarsak yedi yapıyor. sıfır yedi olarak yazdığımızda üçüncü hanede sıfır rakamı olur olmaz. kırk bir asal sayıdır. kırk iki yazarsak iki, üç, yedi topladığımız zaman on iki yapacak. Zaten bir ile başlamıyor. kırk dört yazarsak iki, on bir gene on üç yapacak. Olmaz. kırk beş yazarsak e, ne olacak? kırk beş yazarsak e, üç ve beş olacak. sekiz oluyor. kırk altı yazarsak e, buradan iki, yirmi üç olur asal çarpanları. Toplarsak yirmi beş olacak. Yani burada iki doğru seçenek oluyor. Yanda yirmi dokuz Ekim ile ilgili bir videoya ait ekran görüntüsü verilmiştir. Bu videonun sol alt tarafında yer alan otuz dört yirmi ifadesi videonun otuz dört dakika yirmi saniye kısmının izlendiğini, sağ alt tarafında yer alan yirmi beş kırk ifadesi videonun yirmi beş dakika kırk saniye kısmının kaldığını göstermektedir. Videonun kalan kısmının dakika ve saniye değerleri asal sayı olmayan yalnızca birer tane asal çarpanı olan aralarında asal iki sayı olacaktır.
Yukarıda ekrandaki süreden e, en az kaç saniye sonra bu durum gerçekleşir? Şimdi bakıyoruz. yirmi beş, beşin karesidir. Sadece beşe bölünür. Yalnızca bir tane asal çarpanı olacakmış. Asal sayı olmayacakmış. E, ne olabilir o zaman? Bir tane asal çarpanı ve e, olabilmesi için ne yazabiliriz? otuz iki yazabiliriz. O zaman bu iki üssü beştir. Sadece ikiye bölünür. Bu beş üssü ikidir. Sadece beşe bölünür. Aralarında asaldır ve yalnızca bir tane asal çarpanı var. Doğru seçenek o zaman kırktan sekiz çıkarsa otuz iki olur. sekiz olacak Denizli. sekiz katlı bir otelin her katında on tane oda bulunmaktadır. Bu otelin her katındaki odaların numaraları aşağıdaki gibidir. Bu otelin farklı katlarında konaklayan Asaf ve Batur'un oda numaraları asal olmayan, yalnızca bir tane asal çarpanı olan sayılardır. Aynı zamanda Asaf ve Batur'un oda numaraları aralarında asal sayılar ise oda numaralarının farkı en çok kaçtır? Farkın en çok olabilmesi için birinin en az birinin en çok almamız lazım. Birinci kattan alırsak e, yalnızca bir tane asal çarpanı olacak. Asal olmayacak. Hangi sayıyı alabiliriz? E, bir e, asal sayının kuvvetini, yani iki üssü dört, yani on altıyı alacağız. Diğerinde ise e, seksen biri alacağız. üç üssü dörttür bu da. Yine bir asal sayının kuvveti, yalnızca bir tane asal çarpanı var. seksen bir ile on altı arasındaki farkı istiyor. Fark en çok demişti bize. Buradan ne gelecek? altmış beş, yani Adana olacak. Yukarıda bahçeye dikilen iki fidanın boy uzunlukları verilmiştir. Birinci fidan her yıl beş santimetre, ikinci fidan her yıl üç santimetre düzenli olarak uzamaktadır. Buna göre en az kaç yıl sonra bu iki fidanın boy uzunlukları santimetre cinsinden aralarında asal iki doğal sayı olur? Yazalım. Birinci fidan bir yıl sonra yirmi beş, ikinci fidan bir yıl sonra otuz beş olacak. Aralarında asal değil çünkü ikisi de beşe bölünüyor. Burada bölünebilme kuralları büyük önem arz ediyor aralarında asallıkta. Çarpanlar katlarda özellikle. Şimdi e, ikinci yıl otuz santim olacak. Burası üç artıyordu, otuz sekiz. Diğeri ise otuz beş olacak. Üçüncü yıl öbürü de kırk bir olacak. kırk bir asal sayı otuz beş aralarında asaldır. Doğru seçenek üç yıl geçecek. Bursa oluyor. dokuz eş kareden oluşmuş şekilde sarı karelerin her birine aşağıdaki sayılar yazılmıştır. Mavi renkli karelerin her birine kendisiyle ortak kenarı olan sarı renkli karelerde yazan sayılarla aralarında asal ve iki tane asal çarpanı olan en küçük doğal sayı yazılacaktır. Turuncu renkli kare ise kendisiyle ortak kenarı olan mavi renkli karelerde yazan sayılarla aralarında asal ve iki tane asal çarpanı olan en küçük doğal sayı yazılacaktır. Buna göre A ve B yerine yazılacak sayıların toplamı kaçtır? Aralarında asallarda birden fazla aralarında asallık arıyorsak asal çarpanları mutlaka e, yazmamız gerekiyor. on sekizin asal çarpanı iki, üç. Çarpan aynı zamanda bölen demekti. Bölünebilme kurallarıyla yapıyoruz. kırk beş üçe beşe bölünür. elli beş beşe on bire bölünür asal sayılardan. elli altı yedi çarpı sekizdir. sekiz iki üssü şeklinde yazılır. Yani ikiye bölünür. Bir de yediye bölünür. Şimdi B'ye bakalım önce bir. ikiye, yediye, beşe ve on bire bölünmemesi gerekiyor. En az bakacağız şimdi burada. En küçüklerini yazmamız gerekiyordu. O zaman bunun asal çarpanı üç e, ve ne olacak? on üç olacak.
Yani şu tarafa bakalım. üçe, beşe, on bire bölünmemesi lazım. ikiye ve yediye o zaman bölünür. Asal çarpan iki yedidir. iki, üç, üç, beş demiş. O zaman buraya beş, daha sonraki asal sayı yedi. O zaman buraya otuz beş yazacağız bu şekilde. Ee, buraya baktığımız zaman iki, yedi, üç var. Ne yok burada? beş ve on bir şeklinde yazılabiliyor. Şimdi B sayısı otuz dokuz. A sayısını bulacağız. beş, on bir, iki, üç, beş, yedi ve on bir, bir de on üç yazılmaması gerekiyor. Daha sonra bunlardan biraz büyük olan asal sayıları yazacağız. Hangi asal sayılar olacak? on yedi ve on dokuz olacak. on yedi ve on dokuzu çarpacağız. on yedi ile on dokuzu çarparsak altmış üç, yüz elli üç, buradan on yedi toplarsak üç yüz yirmi üç yaptı. Buna daha sonra otuz dokuzu ekleyeceğiz. A'dı burası, burası da B'di. Toplarsak ne gelecek? üç yüz altmış iki, yani cevap Bursa oluyor.